Yıl 1995. Devlet Bahçeli, Milliyetçi Çizgi adlı gazetedeki makalesinde ilk kez dillendirdi 2023 vizyonunu. 1997'de MHP Genel Başkanı olduğu kongrede yaptığı konuşmada da başlıklardan biri 2023 vizyonuydu. 57. hükümette MHP kanadının hazırladığı 8. 5 yıllık kalkınma planında da 2023 lider ülke Türkiye hedefi vardı. Hal böyleyken gelin hem Devlet Bahçeli'nin hem de Başbakan Erdoğan'ın 2023'e dair sözlerini hatırlayalım.
Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü olan 2023 yılını stratejik hedeflerimiz açısından bir dönüm noktası olarak görüyoruz. Bunun içinde lider ülke Türkiye ülküsünü milli bir vizyon olarak sürekli canlı tutmaya ve topluma özgüven aşılamaya mecburuz.
AK Parti olarak kendimize 2023 vizyonu belirledik. Bunu yeni söylemedik. Ve hatırlarsanız ilk açıkladığımda ana muhalefet, muhalefet, yarın onlar da aynı şekilde 2023'ü konuşmaya başlarlarsa şaşmayın dedik.
Kimin kimden neyi aşırdığı konuşmaların üzerinde yazan tarihlerden belli. Nitekim o gün onlar da yakında bundan bahseder diyen Başbakan en sonunda sıkça kullandığı hakkı teslim etmek sözü yerine projenin fiyatını sordu.
Ama şimdi diyor ki bizden 2023'ü çaldılar, kaptılar. Yani eğer bunun patenti hakikaten size aitse bedelini de söyleyin, ödeyelim.
Bu teklif de tüccar siyasetin bir gereğiydi büyük ihtimalle. Bu noktada sözü muhatabına bırakalım. Belki bir temennisi vardır.
Gönül isterdi ki Başbakan ve AKP Milliyetçi Hareket'ten milli birlik ruhu, milli kimlik şuuru, ilkeli, temiz ve dürüst siyaset anlayışı ve sorumluluk ahlakı konularında da keşke ilham alabilseydi.
Ama olmadı. Devlet Bahçeli'nin bu temennisi karşılık bulmadı. Başbakan Erdoğan bu siyasi alışkanlığını bugün de sürdürdü. 2023'ü tam 16 yıl sonra taklit eden Başbakan bugün bir başka taklidi açıkladı. Dikkat buyurun.
Vatandaşlarımıza artık bir kart veriyoruz. Bu ödemelerden istifade eden yaklaşık 2 milyon vatandaşımız kuyruğa girmeden, beklemeden, gururları hiç incinmeden, incitilmeden bu kartlarla paralarını çekebilecek, bu kartlarla alışveriş yapabilecek.
Peki bu proje ne? Bu projede MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin 2011 seçimlerinden önce açıkladığı Hilal Kart projesi.
Bunun için de bir çözüm bulmak gerekiyor.
Bu çözüm ne olabilir diye Milliyetçi Hareket Partisi düşündü, araştırdı ve bir hilal kart projesiyle huzurunuza çıkıyoruz. Bu hilal kart bir harcama kartıdır. Banka kredi kartı gibi değildir. Mağazaların tüketici kartı gibi değildir. Yani alışveriş yapıp sonradan ödeme veya faiziyle ödeme, ödeyemediğin zaman kapına icranın evi alıp götürmeleri değildir. Bu hilal kart başka bir şeydir. Bu hilal kart bir sosyal dayanışma projesidir.
Vatandaşlarımıza artık bir kart veriyoruz. Bu ödemelerden istifade eden yaklaşık 2 milyon vatandaşımız kuyruğa girmeden, beklemeden, gururları hiç incinmeden, incitilmeden bu kartlarla paralarını çekebilecek, bu kartlarla alışveriş yapabilecek.
Tablo bu. Bu tablodaki siyasi aşırmalar vesaire birçok şey ayrıca konuşulabilir. Ama güzel de bir yanı var. MHP'nin hilal kartı devreye girdiği takdirde kapılara götürülen paketlerin vatandaşlarımızda konu komşuya karşı yarattığı mahcubiyet ortadan kalkacak. Bu bir gerçek. Bir başka deyişle siyasi hırsızlık gibi bir şerden de bir hayır doğacak. Bu da bir başka gerçek.